Sizlerle bir oyun oynuyoruz da oyunun ismini unuttum. Üzgünüm. De neyse hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada yorumlara yazabilirsiniz. Bu sefer Brawl Stars oynamıyoruz da yorumlara yazabilirsiniz. Buradan hangilerini oynayacaksınız? Oynamamı istiyorsunuz. Ben şu anlık Bed Wars oynayacağım. İngilizce okuyamadım ama sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, azıcık bekliyoruz. Evet. İşte buradan bunu aldım. Daha anahtarımız kaldı. Ve başlamışız. Bu ne? Sıçrama iksiri, çok iyi. Bu da Hellstone. Bilmediğim bir şey. Arkadaşlar, bu oyunda yata bu yatağımız var ya, bu yatağımızı koruyacağız. Bu yatağımız kırılırsa biz ölünce bir daha doğamıyoruz. Yeniden başlayamıyoruz. Brawl Stars'taki gibi yeniden doğamıyoruz. Ama yatağımız kırılma, kırılmazsa ölünce tekrar doğabiliyoruz. İşte ben video çekmeden artık oynadım bir altı tur bunda. Ama bunun bir de yumurtalı hali var, onu hiç sevmedim. Ama yine de siz isterseniz oynayabiliriz. Evet, isterseniz oynarız. Arkadaşlar, neden burada durduğumu söyleyeyim. Üstten demir yağıyor ve altın. Oradan üstte burada duruyorum. Demir yağıyor, altın. Şurada bir demirimiz altmış dört olsun. Minecraft'a benzeyen bir oyun arkadaşlar. Böyle ben zırhları çıkaracağım. Çıkaramadım. Git. Bir de altmış dört olsun. altmış dörtten fazla oldu. Bir şey olmaz. Arkadaşlar şuradan zırh alalım. Kılıç da alalım. Kılıç. Hmm. Şuradan bir X. Arkadaşlar şuradakileri alalım. Arkadaşlar hep arkadaşlar diyor olabilirim. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Hemen şuradan bir gün. Ne? Yuh! Bizim yatağımızı kırdı arkadaşlar, gördünüz mü? Ya oyuya bak. Arkadaşlar mesela ben şimdi ölsem geri doğmayacağım. O adam yüzünden. O adam nerede lan? Orada bir yer, kırmızı yer değil mi? Koş geliyorum lan. Heh, iyi ki öldü. O yeşil yer mi? Ha. Bu yeşiller var. Biz mavi takımdanmışız. Kırmızı takım karşı takım. Gidiyor. Kim bu? Arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bir turda oynuyorum. Yenildik çünkü hemen bir turda. Arkadaşlar yine arıyorum. Ve boş. on altı gün ne? Süngeri hiç sevmiyorum ben. Ne işe yaradığını da bilmiyorum. Ben orada böyle. İnşallah bize inek gelir. İneği çok seviyorum. Gördüğünüz gibi şurada. Hmm, bilmem ne bilmem. Ne? On. Arkadaşlar şuradan çıkmaya çalışıyorum da. Pi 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 pi. Arkadaşlar şuradan surat yapalım. Ağlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, like atmazsanız şu anda öleceğim. Kendimi aşağı atacağım. Ağlıyorum. Lütfen like atın. Lütfen like atın. Like atmışsınız. Aşağı atılmadım. Bakın. Like atmadınız, aşağı atılmadım. Çok güzel. Aa, Kapatın yatağımızı bu sefer. Gece kapatın. Kapatacak bir şey kalmadı. Yeter yeter. Kapattık. Ben de kapatayım şöyle. Bu sefer ölmeyelim. Arkadaşlar şuradan eğilerek gidelim en ortaya. En ortada böyle zümrütler var arkadaşlar. O zümrütleri alınca yeniriz. Ya ben böyle yapacağım arkadaşlar. Ama yorumlara yazabilirsiniz nasıl oynayacağımı. Ama bakın bu, bu artık zor. Bu çok zor. Böyle oynamak imkansız gibi bir şey işte. Bu en kolay. Hadi ne yapıyorsun? Deli adam. Başa attık. Arkadaşlar bu süngerler yok. Süngerleri kullan. Arkadaşlar az daha düşüyorduk. Çok korktum. Süngerleri kullanıyorum ya, hiçbir işe yaramıyor. Ama bu oyunu bilenler varsa aranızdan yazabilir, yazabilirsiniz. Ne işe yaradığını ben bilmiyorum, ne işe yaradığını. Böyle bana çıkınca boşu kullan. Silahlardan biriktireceğim ben goldumu. Altın. Türkçeymiş. <clears throat> Arkadaşlar bekliyoruz. Et olmuş. Yanlış şey tıkladım. Yes. Makas alalım. Bundan alalım. Bundan alalım. Ve bitti para. Buna para da değil. Evet. Şuradan şunları alalım arkadaşlar. Paramız varsa bunu da alalım. Paramız yok tabii ki. Şimdi olur inşallah. Şimdi alalım. Birisi gelmiyor değil mi bizi öldürmeye kalemizi?
Öleceğim. Ben öldüm. Heh, öldürmüşsünüz. Aferin arkadaşlar. Az daha ölüyorduk. Çok korktum. Ha, la, ya senin var zaten eşyan. Bana neden vermiyorsun? Deli ya. Oho arkadaşlar bize daha çok demir gerek. Ya yanlış yaptım arkadaşlar. Altın kı- kılıcımı geri verdiler arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Video çektiğimi anladı, korktu işte. Siz ona kızarsınız diye. İşte böyle sözümüzü dinleyeceksiniz. Arkadaşlar biz yenilmez olacağız. Yatağımız da kırılmadı. Sarı takım G G olmuş. Arkadaşlar çok güçlüyüz ya. Neyse kendimizi övmeyelim. Övmeyelim o kadar çok. Ölürüz sonra. Ağlarız. Ya anlamıyor musunuz? Şuraya koyuyorum. Oraya gelmesin. Oradaki alınmıyor. Bakın arkadaşlar. Orada savaş oluyor. Ben de gidiyorum arkadaşlar. Ölmem, ölmeyelim. Hı, hiçbir şey almadım orada. Gördünüz arkadaşlar, hiçbir şey almadım işte. Arkadaşlar ne yaptığımı anlamışsınızdır umarım. Peki ateşi söndürmek için. Altınınız varsa bana verin beyler. Nerede duymuyorlar. Heh, işte o orada kalabilir. Elime gelenler oraya gelmez. Ya karıştırıp duruyorum. Arkadaşlar şu denklemler var ya, o denklerdeki alev topu çok güzel. Adı alev bombası ama ben ona alev topu diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar o adamı öldüreceğiz.
Arkadaşlar hemen gidelim onu. O hala orada bekliyor. İşte ne yapacağımı anlamadım. Ne yapacağımı yapamam. Oh yes! Bize dalmayacaksınız koçum. Burada koskoca ninja adam var. Ninja adam. Ses, ninja gibi sessizce gidip öldürürüm. Ya sinirlendirdiniz beni. Geliyorum oraya. otuz tane okum var. Seni alayım geri. Çıkıyorum. Arkadaşlar böyle çıkmak çok zor oluyor. Kim vurdu lan bana? Kim vurdu? Vay çakal vay. Öldürsenize lan. Adam öldü. Heh. Öldürdünüz sonunda. Denklemlerden alev bombasını alayım. Bu alev bombası çok iyi. Ya arkadaşlar bu ne? Yakıp duruyorlar bizi. Herhalde alev bombası atıyor. İşte az önce yaptığımın aynısını yapıyorum. Lan yanmayın, yanmayın. Ne oluyor? Ve bizimki de aşağı düştü. Çok saçma bir şey. Aşağı düştü.
Arkadaşlar oraya atalım. Sonra buraya atalım. Ve kaçalım. İşte biz neden kaçıyoruz? Okumuz var. Adam bir okla vururuz. Adam ölür gider. Düşecek. Ölmedim. Kızdı adam. Arkadaşlar okumuz kalmadı bildiğiniz. Oha. Diamond seti var adamın. İnşallah buraya gizli birisi gelmemiştir. Çünkü ben öldüremem. Öldürme konusunda çok kötüyüm. Umarım biliyorsunuz. Hemen gitti şey. Ay. Ne elması ya. Demirimiz. Şuradan bir bayağı ok alalım. Arkadaşlar ben ne? Yatağımız mı kırıldı? Yazıklar. Onu da mı koruyamadınız be? Harbi. Arkadaşlar öleceğiz. Öldük. Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar bir tur daha yapalım. Videoyu bitirelim. Çok kısa oluyor. Hep yeniliyoruz arkadaşlar. Ne yapayım? Taş güzel. Gold. Odun. Neyse iyiymiş. Aa, başladık. Ben hemen şunlarla kapatayım. Arkadaşlar hemen kapatalım şurayı.
Bir şeyimiz yokmuş, elli kırk. Ve bekliyoruz. Şuraya da kıralım. Arkadaşlar zaten başlar başlamaz bize on iki altın vardı. Çünkü şey yaptığımız için işte bir şey. Ya günlük bir şeyden bir şey aldık. Her oyuna girince bir şey veriyor. Ondan aldığımız için direkt on iki gold'la başlattı. Ben de o kaldım. Adamları orta yol yaparken öldürebilirim. Bizimkiler yol yol yapıyorlar. Şimdi ben atlıyorum. Adam gold diye aldı. Neyse bekleyelim. Yoksa bir demir demir set yapalım. Bizim kılıç var. Var. Arkadaşlar on gol çekmeliyiz. Arkadaşlar bu video kısa olabilir, uzun da olabilir. Arkadaşlar çok az kaldı. yedi gold oldu. Bir kılıç alabileceğiz. Ama ok da alacağız arkadaşlar. sekiz oldu. on bir gerek bize tam. iki tane de ok alırım. dört gold. Ben hesaplayamıyorum. on bir yapmalıyız. on bir yaparsak en iyisi. Oha! Oo, adamın elindeki silah var ya arkadaşlar, o silah. O bıçak. O bıçak yakıyor yakıyor. Havalı, çok havalı olduğundan değil arkadaşlar. Adama vurunca yakıyor. <laughs> Beyniniz yanmış olabilir. Dikkat, beyin yanma tehlikesi. Neyse. Çok çabuk yapmadan. Arkadaşlar bir kule alacağım. Kule nasıl aldığımı da göstereyim. Bunu koyunca kule olur. Bakın. <laughs> Birisi buraya şey yap. Arkadaşlar ben şimdi ne? Bunlar arkadaş. Bunlar arkadaş. Düştük arkadaşlar. Üf. Yeniden doğabiliyoruz. Doğabiliyoruz arkadaşlar. Neyse ki. Ya! Adamın yaptığı ayıp değil mi arkadaşlar? Ya biz gitmişiz, ölmüşüz. Adam hala şey oldu. İşte ismini unuttum. Ha, Demir. Neyse ben şuradan zümrüt çalacağım arkadaşlar. Çalamadım da zümrüt. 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 Hadi bir zümrüt versene. Ana. Ya vermezsen. Bakın arkadaşlar ben gideceğim hemen zümrüt vereceğim. Aşağıda parti mi veriyorsunuz siz? Harbi. Ben aşağıda bizden gizli parti veriyor arkadaşlar. İşte burada kaldık. En iyisi aşağıya atlayalım. Heh, toplamamışlar bu sefer. Çok iyi. Arkadaşlar bu sefer biriktirmeye karar verdim. Şurada hemen bekleyelim. Şurada chest'te bir şeyler koy. Neden koysunlar? Kimse ölenleri düşünmüyor ki. Şunlar. Yellow geliyor. Ya. Uyuz oldum. Neyse.
Arkadaşlar şurada videoyu bitirelim. Ne oluyor? Evet gidelim. İptal. Arkadaşlar güzel bir yer bulup bu videoyu bitirelim. Şu anda güzel bir yer. Ha, şurası olur. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda izleyin. Bu videoyu izleyin. Bir önceki videoyu izleyin. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.